Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya ricali gayb. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Veliliğin Allah'ın dostu demektir. Belli aşamalardan sonra tayyi mekana insan ne yapabilir? Geçebilir. Bu fiziki vücudumuzun bedenimizden ayrılarak ruhumuza esir olduğu zaman insan ne yapabilir? Tayyi mekan yapabilir. Allah'ın izniyle kolaylıkla yapabilir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri uzayda tayyi mekan yolculuk yaptığını ne yapmıştır? Marifetname'de yazmıştır. O kadar ki Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri harita çizmiştir. Özellikle Piri Reis harita çizmiştir. Bu haritayı çizmesi için Piri Reis'in gökyüzünden ne yapması lazım? Yeryüzüne bakması lazım. Demek ki tayyi mekan yaptırdılar mübarek. Haritayı ne yaptı? Çizdi. Bir de daha büyük aşama kaydetmiş veliler ruh tayyi mekanıyla başka bir yerde silüet olarak görülebilir. Daha ileri aşamada ise bunu çok üstün evliyalar yapabilir. Mürşitlerin salah nurları fizik vücutlarına örtü olur. Ruh bu alemin varlığı olmadığı için, emir aleminin varlığı olduğu için sonsuz hızla hareket edebilir. Bazı insanlar tayyi mekan yapabilecek fıtratta yaratılmışız. Biz insanlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle Allah Celle Celaluhu'ya ölmeden ruhunuzu ulaştırmayı isteyerek ve bunun için vesileyi Allah'tan gerçek anlamında istemeniz gerekecek. Sonra Allah Celle Celaluhu size yardım edecektir. Sadece gerçekten gönlünüzün derinliklerinde bunu istemeniz gerekir. Allah Celle Celaluhu sizlere tayyi mekan yapabilmeyi ya da yaparken farkında olmayı nasip eder inşallah. Tayyi mekan başlı başına bir hadisedir.